Bak Rumların burada haburlarda kilisesi varmış bir tane. Gel Kaşıkıçe'de de var. Gel göstereyim sana tepeyi. Abdest aldın mı?
Aldım. Kilisenin olduğu anlaşılıyor mu?
Bir de burada akının eseri yok. Ha bu çiftlikteymiş. Taşını maşını ev yapmış.
Ha.
Varsa. Ama Kaşıkı tepede, şimdi bilmiyorum gene. Yalnız Kaşıkı tepede de varmış. İki kilise varmış Kuzgun'da.
Ha.
Bak şu tepeyi görüyor musun? Orman. İçi, üstü orman, anladın mı? O tepede kilise varmış gene Rumların.
Ha.
İki kilise varmış Kuzgun'da. Biri burada, biri orada. Kaşığı mahallede oturuyorlarmış tabii ki. Bak şu mahallenin ismi Gordüzü Mahallesi. Buraya doğru çok ev var, anladın mı? Hepsi görükmüyor. Buradan yukarı gidilirmiş oraya, kilisenin olduğu yere, anladın mı?
Ha.
Bahçeden yukarı. Fındık bahçesinde.
Oraya bir gidip bakmak lazım. Ta tepeye yapmışlar.
He?
Ta tepeye yapmışlar.
He tabii.
Demek ki çıkıyorlar yani oraya doğru. Her gün.
Bunlar ibadete haftadan haftaya gidiyorlar. Yani Cuma artık bizim gibi her haftada Cuma'ya gitmiyorlar <laughs> diyeceğim.
Pazarda. Pazar. Bizim cumamız onların pazarı.
He?
Bizim cumamız onların pazarı.
Evet.
Bizim cumamızı da pazar yaptı adamlar.
Evet.
Pazar yaptılar onu.
Buranın ismi Pirdelli Çiftliği. Ama şimdi hep bahçe ettiler, o başka. Eskiden hep mısır tarlasıydı. Fotoğraf mı çekecek? Çek.
Peki.
Kaşığı Camii'yi de çekebilirsin.
Gelmedi askerden.
Gelmemiş askerden.
Şehit düştü.
Şehit düşmüş. Cenazesi menazesi yok hiç. Rahmetlik büyük anamı. Tanıyor musun sen büyük anamı?
Tanıyayım.
Annen annesini tanıyor musun?
Annemin annesini tanıyayım tabii, tanımaz mıyım ya?
Selamünaleyküm.
Ha, tanıyor, tamam.
Aleykümselam.
Gel bakalım kocaman.
İbadet
Tanımaz mıyım ya?
Mustafa nasılsın, iyisin?
Elhamdülillah şükür Allah. Siz nasılsınız?
İyi.
Gel bakalım kocaman gel.
Allah daha iyisin. Merhaba.
Ayaktayız elhamdülillah.
Merhaba.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Cumalar.